Şimdi dişi üreme sistemine baktığımızda nelerden oluşuyordu? Ovaryum, ovaryum yani yumurtalık. Kadınlarda bir sağda bir de solda olmak üzere iki tane yumurtalık vardı. Yumurtalıktan çıkan yumurta fallopi tüpünün içine girecektir. Ve fallopi tüpünde <clears throat> ilerleyerek uterusa kadar ulaşacaktır. Yumurta kanalının içi titrek tüylerle kaplıdır ve ucu siller vardır. Bu sillerin titreşimiyle yumurta yumurtalıktan çıktıktan sonra yumurta kanalına alınır ve yumurta kanalının içinde yuvarlana yuvarlana uterusa kadar ulaşacaktır. Uterus diğer adıyla <clears throat> döl yatağı. Uterusun duvarları kalınlaşır mitoz bölünme ile ve kan damarı yönünden zenginleşir. Kılcal damarlar artar. Buraya da endometrium denir. Sağda ve solda bakın ovaryum var. <clears throat> Vajina spermlerin girişinin e, olduğu yer, döllenmemiş yumurtanın atıldığı yer ve döllenme sonrasında oluşan embriyonun gelişimini tamamladıktan sonra atıldığı yerdir. Ve dişi üreme sistemi. İşte arkadaşlar, dişi üreme sisteminde spermlerin giriş yeri <clears throat> spermlerin giriş yeri şu şekilde gösterelim. Vajinadır. Vajinadan spermler girişini sağlayacaktır ve spermler yumurtaya doğru ilerleyecektir. Spermle yumurtanın karşılaşıp döllenmenin gerçekleştiği yer döllenme borusudur. Döllenme borusunda sperm ve yumurta karşılaşacaktır ve döllenme burada gerçekleşecektir. Döllendikten sonra oluşan yumurta, şey oluşan zigot mitoz bölünmeler geçirmeye başlayacak. Mitoz bölünme geçire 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 uterusa ulaşacaktır ve uterus da endometrium içine gömülecek ve plasenta oluşuncaya kadar endometriumdan besin sağlayacak ve burada gelişimini sağlayacaktır. Bakın ikinci resmimizde ise Yumurtalık, e, yumurtalıkta yumurta nasıl oluşuyor? Şimdi arkadaşlar yumurtalıkta ne dedik? Anne karnındayken e, mayoz bölünmenin profaz bir evresinde kalıyor. Kızlar ergenlik dönemine girdiğinde bu mayoz bölünme kaldığı yerden devam ediyor ve böylelikle yumurta gelişiyor ve olgunlaşıyor. Şimdi bu genç folikül içerisinde primer oositler vardır. F S H hormonunun etkisiyle bu folikül büyümeye ve olgunlaşmaya başlar. Büyüyen ve olgunlaşan folikülün içerisinde de yumurta büyür, olgunlaşır e, ve artık döllenebilme, döllenebilecek hale gelir. Bu folikülün parçalanmasıyla yumurta dışarıya çıkar. Bu artık sekonder oosit şeklindedir. Ve bu çıkan oositler, sekonder oositler yumurta kanalına girecektir. Yumurta kanalına geçer. Ve burada parçalanan folikülün içi sarı yağ damlacıklarıyla dolar ve korpus luteum oluşur. Hamilelik gerçekleşmişse korpus luteum bozulmadan devam eder. Eğer hamilelik yani döllenme olmamışsa korpus luteum bozulacaktır. Hipotalamustan salgılanan R F faktörü hipofiz bezini uyaracaktır. Kimin arka lobu bu? Hipofiz bezinin arka lobu. Hipofiz bezinden salgılanan oksitosin hormonu var. Bu oksitosin hormonu da süt bezlerini uyarır. Buradan süt salgılanır ve emme refleksi meme başı reseptörlerini uyarır ve sinirsel impulslarla hipotalamus uyarılacaktır ve buradan tekrar oksitosin salgılanacak ve böylelikle süt salgısı gerçekleşmiş olacaktır. Süt salgısı oksitosin hormonundan başka bir de L T H hormonuyla sağlanacaktır. Bakın hormonal etki nasıl gerçekleşiyor? Bu grafikler çok önemlidir ve sorularda hep çıkar karşınıza. Şimdi bakalım. Burada F S H ve L H hormonunu gösteriyor. İşte yirmi sekiz günlük menstruasyon evresinde. L H miktar, F S H, e, Folikül stimüle edici hormon. Folikülün büyüyüp gelişmesini sağlıyor. on dördüncü güne kadar salgısı artıyor. Sonra folikül artık parçalandığı için F S H salgısı azalıyor. Parçalanmayı yani ovülasyonu sağlayan neydi? L H hormonu. O zaman on dördüncü günde L H hormonu maksimum seviyeye ulaşıyor. Ovülasyonu sağlayarak yumurtanın yumurtalıktan dışarıya çıkmasını sağlıyor. on dördüncü günden sonra korpus luteum oluşuyor. Korpus luteum'dan az miktarda östrojen, çok miktarda da progesteron salgılanıyor. Bakın östrojen folikülden salgılanıyor. on dördüncü günden sonra da az miktarda korpus luteum'dan salgılanıyor. Progesteron ise çok miktarda e, korpus luteum'dan salgılanıyor. Bu progesteron ve östrojen hormonları sayesinde uterus duvarları kalınlaşıyor, kılcal damar artıyor, e, kan miktarı artıyor ve burası embriyo için hazırlanıyor. Yani endometrium kalınlaşıyor. Eğer döllenme olmazsa korpus luteum bozulur. Korpus luteum bozulduğu için de artık bu kalınlaşan uterus duvarı da yıkılmaya başlar. Döllenmemiş yumurta kanla birlikte dışarı atılır. Erkeğe baktığımızda ise arkadaşlar, erkek üreme sisteminde e, erkek üreme sisteminde yine e, vücudun dışına doğru testisler vardır. Testisler içerisinde neler var? Seminifer tüpçükler var. Testislerdeki seminifer tüpçüklerde spermatogenez sonucu oluşan spermatitler epididymis'e gelir. Epididymis'te kuyruk takılır, hareket yeteneği kazanır ve buradan vas deferens kanalı dediğimiz sperm kanalına gelir. Epididymis'te bir süre burada kalıyor, e, olgunlaşıyor, hareket yeteneği kazanıyor. Sonra vas deferansa geçiyor. Vas deferans sperm kanalıdır. kırk iki gün kadar burada depo edilebilir. Sonra sperm kanalındaki bu spermler Cowper bezi, prostat bezi ve seminal bezden salgılanan sıvı ile birlikte bu penis dediğimiz e, üreme organından dışarıya atılımı gerçekleşecektir. Spermler ile idrarın atıldığı açıklık aynı açıklıktır. Fakat farklı zamanlarda atılır. İşte bunun farklı zamanlarda atılmasını sağlayan da prostat bezdir arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda ise seminifer tüpçükler. Seminifer tüpçüklerde spermatogenez gerçekleşiyor. Spermatogonium hücreleri mayoz bölünme geçirerek spermatitleri oluşturacaktır. İşte oluşan bu spermatitlerin olgun sperm haline dönüştüğü yer nerede gerçekleşecektir? Epididimiste gerçekleşecektir. Olgunlaşır.
Ee, ve bu spermler artık yumurtaya doğru hareketlerini gerçekleştirecektir. Leydig hücreleri. Leydig hücreleri e, seminifer tüpçükler arasında bulunur ve buradan L H hormonu salgılanır. E, pardon, L H hormonuyla uyarılır ve buradan da testosteron hormonu salgılanır. Bakalım. İşte hipofiz bezinden salgılanan L H hormonu Leydig hücrelerini uyarır ve testosteron salgılatır. F S H hormonu da spermatogenezi başlatır. O halde erkeklerde hipofizden salgılanan sadece F S H ve L H vardır. Erkeklerde L T H hormonu yoktur diyeceğiz. L T H hormonu yoktur. Sadece F S H ve L H vardır. F S H hormonu spermatogenezi başlatıyor. L H hormonu ise Leydig hücrelerini uyararak testosteron salgılatıyor. Bu testosteron da spermlerin olgunlaşmasını, hareket yeteneği ve dölleme yeteneği